Herkese selamlar. Fintables haftalık sohbetlere hoş geldiniz. Ali Cenk Gözen, nasılsın?
Sağ ol abim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Bu haftaki konularımız faiz kararı var. Taze taze.
Sürpriz faiz kararı.
Aynen sürpriz faiz kararı.
<laughs>
Fonlara para giriş çıkışlarını bir konuşacağız. Mart ayında neler oldu. Onun dışında konut verilerini aldık.
Hı hı.
Yine HSBC'nin perakende raporu geldi. Son olarak da bu hafta yine popüler konulardan model portföylerin güncellenmesi.
Hı hı.
Bazı hisseler böyle yavaş yavaş değişmeler başladı.
Yavaş yavaş değişiklikler başladı.
İstersen faiz kararıyla başlayalım. Konsensusun, yani piyasa beklentisinin aksine diyeyim, sürpriz bir kararla 350 baz puanlı artış gerçekleşti. %46 oldu politika faizi. Burada tabii beklenmiyordu. Metinden de biraz bahsedeyim, sana paslayayım. Metinde de eski metinde şöyle bir şey var.
Hı hı.
Para politikası işte araçları kullanılacaktır diyor. Burada sıkılaşmaya aslında, yani sıkılaşacaktır diye bir kelime eklenmiş.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla işte Mayıs'ta toplantı yok. Konuşmuştuk geçen hafta.
Hı hı.
19 Haziran'da var. Haziran'da da pas geçecek mi diye konuşulmaya başlandı.
Ya ikimiz de şaşırmadık çünkü çok fazla yazmasak da aslında daha yani aramızda konuşmuştuk seninle artabilir diye. Konsensüs o kadar sabit bırakılması yönündeydi ki hani faiz artabilir çok fazla dillendiremedik de yani sosyal medyada falan. Yani ben şeye de biraz şaşırdım. Niye konsensüs bu kadar sabitte buluştu? Çünkü fiiliyata gelmesi için zaten faiz artması gerekiyordu. Ve Merkez Bankası da fiiliyatı çekti. Zaten 46'dan fonluyordu piyasayı. Zaten efektif faiz oranı 46 idi. Politika faizini kullanmıyorlardı. Şimdi artık politika faizini kullanacakları bir ortam oluştu aslında. Yani faiz arttı ama aslında faiz artmadı. Normal kendi seviyesine çekildi ve kendi bir üst bant yarattı Merkez Bankası. Günlükten fonlamayacak, artık haftalık repolara başlayacak. Haftalık repo ile fonlayacak piyasayı. Ve Metin dediğin gibi sert ve sıkılaşma ifadesi var. Herhangi bir durumda belki yukarıdan da fonlayacak. Yani aynen öyle.
49 o da.
Aslında örtülü bir faiz artışını kalıcı ve daha açık bir hale getirdiler. Yani sıfırdan belki faiz artmadı ama faiz artışının temsili oldu bu karar. Dediğim gibi ben şaşırmadım ama piyasa daha çok sabit bırakılması yönündeydi. Tabii çok fazla sebep var. Yani işte Euro'daki geçişkenliği konuşacağız biz muhtemelen Nisan enflasyonuyla. İşte don olaylarının gıda fiyatlarının etkisini henüz ölçemiyoruz ama muhtemelen bir etkisi var. Yine diğer tarafta yani elektrik zammının etkisi var. Birçok etki aslında Nisan enflasyonunu bozacaktı. Şimdi bunun önünü almak gerekiyordu. Bir burası var. İki, dövize ilk talep yabancıdan geliyordu ama bakıyoruz ki artık yerli de talep gösteriyor. EB 550 paylaşmıştı bu yabancı para mevduat artışlarını. 32 milyar dolar olmuş Kasım'dan bu yana. Bunun yaklaşık 12-13'ü altın ve dolar değerlenmesinden geliyor. Kalan 20 civarı direkt döviz alımı. Yavaş yavaş artık yerlinin de dövize teveccüh gösterdiği bir ortam var. Bu tabii Merkez Bankası'nın canını en çok sıkan taraf. Bunun önünü almak için böyle bir ön alma kararı. Çünkü 2 ay dediğin gibi toplantı yok. Bu 2 aylık dönemde pasif kalmak bence problem olabilirdi. Ne bileyim Mayıs ortasında bir olağan dışı toplantı belki piyasayı daha zora sokabilirdi. Yani sinyal anlamında ve olağan toplantının kıymetini azaltabilirdi.
O açıdan ben olumlu buldum. Borsa üstü tabii ki olumsuz. Yani faizi sevmiyoruz. Evet ama yarın kazanacak daha büyük ödüller için bugün katlanmamız gereken bir bedel gibi geliyor bana bu olay.
Başa döndük aslında biraz da yani faiz döngüsünde.
Evet.
Gayet güzel özetledin. Burada dediğim gibi ben de Haziran'da pas konuşuluyor. Tabii daha çok var. Ya zirai don tarafına da geçmiş olsun demek lazım.
Hı hı.
Çok ciddi yani ülkenin her yerinde.
3 defa yaşadılar. Şubat, Mart, Nisan.
Her yerinde ve bu gıda enflasyonu da etkileyecek. Nisan tarafında zaten biz konuşmuştuk. Mart'tan daha yüksek olması bekleniyordu. Çünkü bu dövizden olan geçişkenlik anca yansıyacaktı. İstersen konut satışlarına değinelim.
Hı hı.
Ya burada tabii aylık sürekli değişiyor. Bir ay rekor oluyor, bir ay tekrar düşüyor ama Mart ayında da beklenenin altında diyebiliriz aslında.
Hı hı. Hı hı.
Son 9 ayın aylık bazda en yavaş artışı gerçekleşti. İpotekli satışlar artmaya devam ediyor. Burada zaten sıfır konut çok az biliyorsun.
Hı hı.
%70-75'i ikinci el tarafında. Ama tabii faiz tarafı buraya da tekrardan etkileyecektir bence kısa vadede.
Ben daha kötü bekliyordum satışlar tarafını. Yine fena gelmedi. Çünkü 19 Mart'ın bir etkisi olacağını düşünmüştüm ben. Diğer taraflarda gördük biz çünkü etkiyi. Ama bence Mart ayına göre, yani 19 Mart'ın içinde olan bir aya göre sonuçlar bence fena değil. Dediğin gibi bir miktar bozulma var. Fiyatlarda da var. İlk defa uzun zaman sonra enflasyon altına geldi.
Evet.
Normalde biliyorsun reelde artık pozitife çok yakınlaşmıştık konut fiyat endeksinde.
Son 2-3 aydır özellikle.
Şimdi tekrardan böyle bir bozulma var. Yani muhtemelen buralarda birazcık takılacağız. Fiyat endeksinde reelde pozitife geçtiğimiz belki 2-3 ay gecikmiş olabilir. Çünkü muhtemelen talepte bir miktar azalma olacak. Çünkü faiz tekrardan o kötü yüzünü gösterdi piyasaya. Ama yani yavaş yavaş yazla birlikte biz faiz indirebileceksek ki bence dünkü karar buna bizi daha çok hazırladı. Yine yazdan itibaren biz konut fiyatlarına bir canlanma görebiliriz. Geçen sene biliyorsun Temmuz'da başladı hareket. Bu sene Temmuz'dan itibaren tekrardan bir ivme artabilir. Yani Türkiye konut problemi devam edecek. İşte ev sahipliği oranları çok düşük Avrupa'ya göre, ciddi bir hani insanların ev alma şeyi var, motivasyonu var. O açıdan yeni stoklarla birlikte ben yazın bir hareket gelebileceğini düşünüyorum ama bence 2-3 ay burası durabilir. Yani böyle bir yatay gidebilir.
İstersen fon bültenine geçeyim. Oradan çünkü buraya bir atıfta bulunacağım.
Hı hı.
Ya fon bülteninde para giriş çıkışlarını paylaşıyoruz biliyorsun. Para piyasası fonlarından müthiş bir para çıktı. 650 milyar civarındaki ya 1.4 trilyon civarında toplam portföy büyüklüğü vardı para piyasası tarafında.
İnanılmaz.
%45'i çıktı buradan. Bu zaten seninle de konuştuk. Son 1,5-2 yılda yani portföy yönetim şirketi ekosisteminden çıktı bu aslında.
Evet, ben şemsiyeden para çıkışını hatırlamıyorum.
Evet ya dipte PYŞ ekosisteminden bu para çıktı.
Evet.
Bu nereye gitti? Bunun 1/3'ü döviz tarafına gitti. İşte serbest fonlara da giriş var.
Hı hı.
Normal fiziki altın dövize de giriş var. Ama burada bence o 1/3'te gayrimenkul neden hani dedin ya kötü bekliyordum aslında diye.
Hı hı hı.
Bence artık gayrimenkul de gitti. Neden? Çünkü borsadan umutsuzluk yaşayanlar, işte faizi artık o %4'ten %2'lere geldiğinde faizin Kendisinin için getiri sağlamayacağını düşünenler dışarı çıkardı parayı. Türkiye'de dışarı çıkardığında gayrimenkul bence birinci seçeneklerden biri.
Seçenek.
Dolayısıyla bence buradaki konut satışlarının etkisini görmeye devam edebiliriz. Para çıkışları devam ediyor çünkü. Yani Nisan'a devam ediyor. 1-11 Nisan'a bakmıştım webinardan önce. Para piyasası fonlarına çok az bir giriş vardı ama o tabii etki düzeldi diye geri gelen para. Özetle portföy yönetim şirket ekosisteminden ciddi bir para çıktı.
Ve uzun dönem sonra hatırlamıyoruz yani. Ben böyle 1,5-2 sene dedim ama sana ben öyle yani
Evet. Daha fazla. Pandemiden sonra bence çok zor.
muhtemelen yani çünkü sermaye piyasaları hani bir yerden çıkıp bir yere giriyor aslında, biraz şey gibi yani hani tek bir yerden para çıkışı olmuyor.
Aya bazlı illaki bir şey vardır. Aynen.
İşte hisse kötü gidiyor, işte para piyasası fonlarına giriyor. Kendini dengeliyor normal şartlarda. Bu sefer komple şemsiyelerden çıkış var. Dediğim gibi yani burada biraz sisteme de güvenin bir miktar böyle örselenmesi söz konusu. Ya bu para hani geçici çıktı, bunu biliyoruz. Yarın öbür gün yine girecektir. Çünkü yavaş yavaş para piyasası fonlarının getirileri düzeldi. İşte tahvil tarafı biliyorsun rahatlıyor. Tahvil faizleri bir miktar geri geldi. Bu biraz aslında güveni de tekrardan gösteriyor. CDS'ler tekrardan böyle 320'lere doğru geri geldi. Ufak ufak para piyasası fonlarının getirileri de toparlıyor. Ama ya 19 Mart etkisiyle ilk defa dediğin gibi PYŞ'lerden, portföy yönetim şirketlerinden para çıkışı gördük.
Fonların ortak hisselerini konuşalım.
Hı hı hı.
Burada da uzun zaman sonra biliyorsun her ay aslında bunları hani güncelliyoruz bültende, anlatıyorum da ben webinarda.
Hı hı.
Hep böyle bankacılık sektörü, gıda perakende, havacılık beraber konuştuk ama bankacılık en baştaydı. Bu son işte Mart ayındaki olaylardan sonra bankacılık tarafında tabii beklenen enflasyon değişti.
Tabii.
İşte faizler tekrar artmaya başladı, döviz arttı, CDS arttı gibi gibi, yani sektöre yaramayan ve sektörün o momentum hikayesini yaratan şey neydi?
CDS arttı.
Enflasyon inceği, faizlerin inceğiydi aslında. Terse döndü. Portföy yöneticileri de fonlardan aslında bu değişikliği yapmış. Çoğu bayağı, bayağı bir fon inceledim. Burada tabii biz portföy büyüklüğü ilk 10 fon alıyoruz tematik olmayan. Ana akım, yani ana paranın gittiği yer havacılık olmuş. Burada da Türk Hava Yolları. Daha sonra Turkcell Akbank diye devam ediyor ama havacılık tarafında ciddi bir momentum var. Para girişi anlamında, getiri anlamında henüz onu göremedik.
Burada likidite anlamında da diğer taraflar kaçamıyor fonlar. Perakende tarafında çok iyi bir seyir yok. Birazdan HSBC raporunda değiniriz. Yine diğer yani bankacılık tarafını aktardın. Zaten o taraf işte bilançoların bozulduğunu da göreceğiz bu arada bence yavaş yavaş. O taraf sıkıntılı. Zaten işte kötü giden yerler, sanayinin kötü işte giden yerleri, işte ne bileyim demir çelikler, otomotivler, o tarafta fonları pek cezbetmiyor. Burada gidecek tek bir liman kalıyor, havacılık. Çünkü çok daha hani güvenli duruyor bilançoları olsun, beklentileri olsun. İşte kur artışının yaraması olsun. Birçok hikaye var. O yüzden o tarafta ağırlıklar artıyor gibi gözüküyor. Bunun ya bu trendin devamını bekleyebiliriz. Çünkü diğer Yerlerin toparlanması çok çok yavaş yavaş olacak. Bir miktar belki yaza doğru sanayi tarafında olumlu şeyler konuşabiliriz. Bence euro artışı bu an onları destekleyecek. Hatta belki biz yılın ikinci yarısına, yani bunun iddialı olduğunu düşünüyorum bu cümlenin ama bu bir düşünce şu andan. Yılın ikinci yarısındaki hikayeyi bankacılıktan değil belki sanayiden yaratabiliriz. Çünkü yavaş yavaş marjların genişlediğini biz göreceğiz euro kuruyla birlikte. Ufak ufak Avrupa'da açıldıkça oralara para girebilir.
Rapordan bahsettin. Ya raporda HSBC Cuma günü yayınladı.
Hı hı.
Genel anlamda perakende sektöründe aslında revizeler var aşağı yönlü ama çünkü orada marjların zayıflayacağını düşünüyor kabaca.
Hı hı.
İki tane favorisi var. BİM ve Migros. BİM tarafında yani büyümenin devam edeceği iş modeli ve istikrarlı marjı var diyor operasyonel tarafta.
Hı hı.
Migros'ta da e-ticaret tarafı ve uluslararası faaliyetlerden büyüme devam edecek diye iki tane favori yapmış. Hedef fiyatları genel anlamda aşağı çekmiş. Tabii burada getiri potansiyeline baktığımızda şok var. İşte %78 getiri potansiyeli ama bunun sebebi şokun hisse fiyatının düşmesi aslında yani. Değerleme yaptığında hedef fiyat çıkıyor.
Raporda şey demişler.
Önermiyor ama yani.
Çok zaten düşük marjı çalıştığı için çok çok etkilenmeyecek demiş.
Evet. Etkilenmeyecek demiş yani.
<laughs>
Hani şok marjları düşük, o yüzden etkilenmeyecek. Hedef fiyatı o yüzden biraz da bakmamak lazım. Yani baktığımızda çünkü en az getirilerden biri BİM. Yani %45 hedef fiyata göre ama işte BİM'i favori görmeye devam ediyoruz diye söylemişler. Factoring leasing'e devam edelim. Veriler biliyorsun bir ay gecikmeli geliyor. Şubat verilerini aldık. Ocağa göre farklılık var. Neden? İşte Ocak'ta leasing tarafı finansal kiralama %38, %40 büyüyordu. Bu ay %2 geldi. Factoring tarafı devam ediyor büyümesine. Tweet atmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Geçtiğimiz yıl veri geldiği gün böyle çok sert hareketler görmüyorduk. Çünkü biz yakından takip ediyoruz sektörü zaten yaklaşık 2 yıldır. Bu sene Ocak'ta da aynısı oldu. Leasing verisi güzel geldi. Büyük ihtimalle beklenmiyordu. O gün tavan olan hisseler vardı. Şimdi tam tersi bence yine leasing tarafında iyi veriler bekleniyordu. Kötü geldi. Tavana gidip factoring tarafı alındı. Burada hani böyle biraz beklenip veriye göre hareket ediliyor diyebiliriz. Eskinin aracı kurum verileri gibi oldu.
Kesinlikle. Bu arada şöyle bir durum var. Bu tamamen beklentiyle alakalı. Yani bu sosyal medyada yani leasingle son dönemde işte olumlu beklentiler çıkınca muhtemelen orada bir pozisyonlanma oldu. Pozisyonlanınca da işte bu tip verilere daha duyarlı hale geliyor hisse fiyatı. Bu arada leasing tarafında böyle leasing gelirlerinde çok böyle bir şey yok. Net karda bir düşüş var.
Brütte yok.
Brütte yok. Ya orada tabii şimdi bilançolar gelecek. Daha net göreceğiz işte. Hatta eli kulağında onlar erken yollayacaklar işte finans kurumları olduğu için. Belki karşılıklarla ilgili dönemsel bir şey olmuş olabilir. Çünkü aslında leasing'de Şubat verilerinin biz kötü gelmesini beklemiyorduk. Çünkü ocağın ardından o tarafta da bir ivmenin devam ettiğini düşünüyorduk. Çünkü biliyorsun Ocak'ta yabancı paralara bir kısıtlama gelmişti bankalara. Yani bunun sebebi daha böyle şey olabilir. Tek seferlik bir şey de olabilir. Onu izlemek lazım. Ama piyasa daha duyarlı. Çünkü bu taraflar biraz beklentinin oluştuğu taraflar oldu son dönemde. Faktörün tarafı iyi. Zaten faiz hadleri yüksek. Devam ediyor.
Rüzgarı da arkasından aldın.
Zaten faiz kararına sorabiliyorsun. En iyi kapatan onlardı.
Aynen. Tavana gittiler yani.
Yani sigortalardan daha iyi kapattılar. Çünkü tam olarak onların ortamı.
Aynen.
Ve bir süre daha devam edecek gibi duruyor. Faktörün daha şey duruyor, daha dirençli duruyor yani.
Sigorta dedin. Oraya da değinelim.
Hı hı.
Model portföyler güncellenmeye devam ediyor. Yani benim gördüğüm işte iş yatırım tarafında Enka girmişti.
Hı hı.
Genelde iki tane aracı kurum Enka'yı aldı. Ama burada hani haftanın önemli konusu Anadolu Sigorta tarafıydı. İki tane kurum model portföyden çıkardı. Ak Yatırım, Oyak Yatırım. Oyak Yatırım Anadolu Sigorta çıkarıp yerine Türkiye Sigorta'yı aldı. İşte portföy gelirlerinin tahvil etkisinden daha az etkileneceğini, portföy gelirlerinin daha iyi büyüyeceğini düşünerek Ak Yatırım tarafında da model portföyden Anadolu Sigorta çıkarıldı. Ama burada tabii ciddi bir hedef fiyatı vardı aslında 2-3 önce verdiği. Bu da sosyal medyada biraz etki getirdi. Burada tabii biliyorsun Anadolu Sigorta'nın ciddi bir portföyü var, büyüklüğü. Orada da bazı yani %35 diye yanlış hatırlamıyorsam serbest fonlarda değerleniyor. Buradaki fiyatlama serbest fonlar yüzünden olmuş olabilir mi diye düşünüyorum. Konuşuyoruz da seninle. Çünkü iki tane fon var burada. IPY ve ILY. Yani direkt zaten iş portföy, Anadolu Sigorta serbest fon adları.
Hı hı.
Bu 19 Mart olaylarından sonra %40-45, yani son bir aylık getirileri, götürüleri %45. Dolayısıyla bence buradaki negatif götürüyü gören, yani negatif getiriyi gören kişiler veya kurumlar herhalde pozisyonlanmış, yani pozisyonlarını revize etmiş diyebiliriz.
Hem portföy tarafından bir problem yaşayacaklar gibi duruyor. Hem de biliyorsun bu Şubat'ta yapılan muallak hasarlardaki iskonto düzenlemesi. O taraftan da bir negatif etki görecek sigorta şirketleri. Bir de Anadolu Sigorta dediğin etki var. Yani bilançosunda göreceğiz ama o taraflardan muhtemelen ilk çeyrekte kötü bir tablo çıkabilir. Bu arada Ak ve Oyak dedin. Deniz Yatırım'da biraz karşı bir rapor yazmış.
Evet.
Bilmiyorum gördün mü ama onlar da mesela hani tek seferlik bir etki bu çeyreğe özel.
Gördüm. Devam ettiriyorlar.
Daha sonrasında bu etkinin olmayacağını düşünüyorlar ve o taraftaki beklentileri olumlu. Sigortalar için aslında ortam devam ediyor ama bu tarafta sanki Türkiye Sigorta'nın portföy yapısı biraz daha iyi gibi. Onu söylemek lazım. Anadolu Sigorta'nın hani tahvil bono ağırlığı daha yüksekti. Belki ilk çeyrekte bu etki olabilir. Portföy getirileri sanki bize bunu söylüyor. O yüzden sanki Türkiye Sigorta'nın bir dağılımı daha güvenli duruyor. Ama Ak Yatırım çok erken çıkardı. Yani belki de ondan da eleştirilmiş olabilir. Çünkü sanki 2 ay tuttular. Hani model portföylerde bu kadar az o...
Ya 21 Eylül, çok pardon böldüm.
Aha. Aha.
21 Eylül 2024'te 144 TL hedef fiyatla 44 sayfalık rapor paylaşılmıştı. Onu ben paylaşmıştım zaten.
Hı hı hı. Hı hı.
İşte 6 ay sonra yine şu an 80 liralarda hani 144 lira hedef fiyatı. Tabii ki şey değil. Burada her zaman biz de diyoruz zarar kapatmak daha zor bir şey.
Tabii tabii.
İyi bir hamle de olmuş olabilir ama eleştiri oradan geliyor. Onlar ama senin dediğini aslında söylüyorlar. Birinci çeyrek finansal sonuçlarında beklentimizin altında gelecek. O yüzden çıkardık diyorlar. Burada tabii yani sigorta sektörünün hikaye değişti mi? Bence çok bir şey değişmedi.
Bence de.
Ama hisse bazlı kurumlar değişiklik yapabilir yani. Bu da çok normal geliyor bana.
Evet, hayat tarafı da mesela daha sanki dirençli duruyor. Ya da işte Türkiye Sigorta gibi Portföy, ya çünkü portföy yapısı çok önemli. Çünkü biliyorsun teknik taraftan çok para kazanmıyorlar.
Zaten hepsi aynı. Teknik taraf yani %50 büyüyor, %70 büyüyor.
Evet, aynen.
Ray sigorta falan çok ciddi büyüyor ama o da zaten fiyatlayacağını fiyatladı o yani.
Yani kim iyi portföy yönetiyorsa orada olmak lazım.
Evet, aynen öyle. O yüzden bakalım diyelim. Bu haftalık da bu kadar. Haftaya artık bilançolar geliyor mu? Gelmeye başlayacak mı?
Yok yani tam ucundan belki bir iki tane falan yakalarsak.
Ucundan. <laughs> Bankalarla başlarız.
TAV geliyor bu arada ilk 24'ünde.
Aynen. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi hafta sonları.
İyi pazarlar.